Sevgi dünyadaki en büyük nimettir. Allah dünyayı sevgi için yaratıyor. Kulları sevgi için yaratıyor. Cenneti sevgi için yaratıyor. Tek amaç sevgidir. Bütün bu bitkilerin, hayvanların, insanların, bütün mahlukatın, atomun, her şeyin bu kadar düzgün ve güzel olmasının yine amacı sevgidir. Sevgisizlik insanı karartır. Şeytan kadınlar ve şeytan erkeklerde sevgisizlik çok yoğun oluyor. Hakim oluyor. Onun için Allah yüzlerini simsiyah karartıyor bunların. Bunların ağzından nefretten başka bir şey çıkmaz. Eğer şeytanı tanımak istiyorsan internete git bak. Ağzından nefret akıyorsa şeytandır. Hiç sevgiden bahsetmiyorsa şeytandır.